Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz 6. sınıflardan dörtgenlerle ilgili bir soru. Bir yazdım çünkü bundan sonra gelecek videolar da dörtgenlerle ilgili olacak. Lütfen bir bütün olarak bunun takibini yapın ve bu soruları çözdüğünüzden emin olun. Bu soruda açılarla ilgili konuşacağız. O yüzden elimizdeki öğrendiğimiz özel dörtgenlerin kenarlarına ve açılarına bakalım istiyorum. Kare ve dikdörtgen geçen senelerden bildiğimiz dörtgenler. Karenin biliyoruz ki bütün kenar uzunlukları birbirine eşit ve tüm açıları 90 derecedir. Dikdörtgenin de kare gibi tüm açıları 90 derecedir. Fakat kenar uzunluklarına bakarsak karşılıklı olarak birbirine eşit olan iki kısa ve iki uzun kenarı olduğunu görürüz. Paralel kenara geçtiğimizde dikdörtgene çok benzediğini görüyoruz. Çünkü paralel kenarda da dikdörtgendeki gibi karşılıklı birbirine eşit ve paralel olan iki kısa ve iki uzun kenar vardır. Fakat açılarda karşılıklı açılar birbirine eşitken burada iki tane dar ve iki tane de geniş açı olduğunu görüyorum. Eşkenar dörtgen kareye çok benzer. Adı üstünde bütün kenar uzunlukları eşit olan bir dörtgen. Kareyle bir farkın olması gerekiyor ki adı farklı bir şey olmuş. Bunda da aynı paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı açılar birbirine eşittir. Ama iki dar ve iki geniş açı olduğunu görüyoruz. Aynı paralel kenardaki gibi. Yani kenarlar açısından kareye benzerken açılar açısından paralel kenara benziyor. Bunları böyle düşünebilirsiniz. Yamuk, böyle burada karşılıklı açıların eşit olma durumu gibi bir şey yok. Sadece dikkat etmemiz gereken şey şu yamukta. Yamuk bir çift paralel kenardan oluşur. Başka bir özelliği yoktur. Ve bu açılarda öğrendiğimiz hani Z kuralı vardı ya, yöndeş açı buluyorduk. Burada tek işimize yarayan şey şuradaki açıyla bu açının birbirine eşit olması. Doğal olarak kalan açıyla o içi boyanmamış açının toplamının 180 derece eşit olduğunu görürüz. Yani bir yamukta tabandaki açıyla aynı yöne bakan tepedeki açıyı topladığınızda 180 derece elde etmelisiniz. Elde edersiniz de. Bu iki açık mavi ve içi boş mavi ve içi dolu mavinin toplamında 180 derece olduğunu görürüz. Şimdi sorumuzda ikizkenar yamuğu konuşacağız. Bakalım problemimize. Aşağıda verilen şekillerde bilinmeyen açıları bulunuz demiş. Birinci şeklimiz bir paralel kenar. Dedik ki biraz önce paralel kenar için karşılıklı açıları eşittir. Yani buranın 110 derece olduğunu görüyorsam bunun karşısındaki açı buranın da 110 derece olduğunu bilirim. Böylece 40 derecenin yanında kalan açının 70 derece olduğunu bulurum. Ben eğer buradaki hani bahsetmiştik ya iki dar iki geniş açısı var diye.
Bunun 110 dereceleri bulursam diğer açıları da bulabilirim. Çünkü paralel kenar bir dörtgendir ve bütün dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 derecedir. 110 ile 110'u toplarım, 220 derece bulurum. 360'tan 220'yi çıkartırım. 140 derece kalır. Bu şuradaki bilmediğim iki tane karşılıklı birbirine eşit olan dar açının toplamı oluyor. Yani ben 140'ı 2'ye böldüğümde 70 derece olarak da paralel kenarın diğer açılarını bulmuş olurum. Şimdi farkındaysanız şurada bir üçgen var. Bakın soru işaretini etkileyen bir durum. Şurası. Biliyoruz ki üçgenlerin iç açılar toplamı 180 derece. O zaman 70 ile 70'i toplarım 140 derece bulurum. 180'den 140'ı çıkarttığımda 40 derece olarak şu üçgenin içinde bilmediğim açıyı da bulmuş olurum. Benden soru işaretini bulmamı istemiş. Bakın burada bir bütünler açı olduğunu görüyorum. Yani 180 derecelik. O zaman diyorum ki 180'den 40'ı çıkartırsam cevabı 140 derece olarak bulurum. Diğer şeklimize bakalım. Bir ikizkenar yamuk diyor. İkizkenar yamuk dediğim şey şu gördüğünüz yan kenarların ikiz olması, yani birbirine eşit olmasıdır. Doğal olarak tabandaki açılar da birbirine eşit olur. Yani orası 50 derece ise buranın da 50 derece olduğunu bulmuş olurum. Ve aynı zamanda biraz önce söylemiştik ya yamuğun özelliği diye. Şu tabandaki açıyla aynı yöne bakan tepedeki açının toplamı 180 derecedir diye. O zaman ben bu ikisinin toplamının 180 derece olduğunu bilirsem 180'den 50'yi çıkarıp 130 derece olarak bulurum buranın tamamını. Bu bir ikiz kenar yamuk. Yani burası 50 derece ise doğal olarak aynı işlem bunun için de geçerli ve burası da 130 derece bulunur. Yine burada bir üçgen görüyorum. Bakın 30 derece soru işareti ve 130 dereceyi içine alan bir üçgen görüyorum. Soru işaretini bulabilmek için de 130 ile 30'u toplarım, 160 derece bulurum. Üçgenin iç açılar toplamı olan 180'den bunu çıkardığımda cevabı 20 derece olarak buluruz. Son şeklimiz eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgeni neydi? Kareye benziyordu. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti ama kareden farklı olarak açıları vardı. Karşılıklı açıları birbirine eşit. İki dar, iki geniş açısı vardı. Yani burası 130 derecesi, o zaman burası da 130 derecedir diyebiliriz. Ben şurada bir ikizkenar üçgen görüyorum. Bakın burada. O zaman derim ki yukarıda bana sorduğu yer soru işareti ise o zaman üçgenin üçüncü açısı da yine bir soru işareti. Yine üçgenin iç açıların toplamından elimdeki açıyı çıkarttığımda 50 dereceyi ben iki soru işaretinin toplamı olarak bulurum.
50'yi 2'ye böldüğümde de 25 derece benim soru işaretimdir. Başka nasıl yapabilirdik? Yine aynı paralel kenarda düşündüğümüz gibi bütün iç açıların toplamı 360 derece olup 130 ile 130'u toplayıp 260 derece bulurduk. 360'tan 260'ı çıkartıp 100 derece bulurduk. Ve bilirdik ki bu 100 derece bizim eşkenar dörtgenimizde bilinmeyen iki açının toplamı. Yani şuranın tamamının 50 derece olduğunu bulmuş olurduk. Bu eşkenar dörtgenin köşegen özelliğinde, bir sonraki videoda konuşacağız bunu. Köşegen özelliğinden açının tam olarak ortadan ikiye bölündüğünü görürsek buraların da 25-25 ayrıldığını bulacağımız için soru işaretinin değerini 25 derece olarak buluruz. Bu sorumuzun çözümü böyleydi. Kanala abone olup bildirimlerinizi açın lütfen. Bir sonraki dörtgenler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.